Dünya Sağlık Örgütü'nün bir anayasası olduğunu biliyor muydunuz? Bu anayasada sağlık şöyle tanımlanıyor. Sağlık sadece bedeni bir hastalık ya da sakatlığın olmaması değil, bedenen, ruhen ve sosyal olarak tam bir iyilik halidir. Bu tanıma uygun şekilde biyopsikososyal sağlık modeli tanımlanıyor. Bu tanımı yapmanın son derece mantıklı temelleri var. Sağlık sistemiyle ilgili sorunlar bu biyopsikososyal sağlık modelinden uzaklaştığımız noktada ortaya çıkıyor. İnsanın biyolojisine odaklandığınızda her şeyi maddesel olarak düşünüp kan tahlilleriyle, röntgen filmleriyle teşhis koyup sonra da ilaçlarla ya da ameliyatla tedavi edip psikolojisini ve sosyolojisini ihmal ettiğiniz zaman Dünya Sağlık Örgütü'nün anayasasına göre tam sağlık tanımına uygun hareket etmiş olmuyorsunuz. Bu konunun üzerinde günlerce, haftalarca konuşulsa yeridir. Sadece biyolojiye odaklanmış bir bakış açısıyla neler olabilir? Ona bakalım. Her şeyi ilaçla çözmeye kalktığınız zaman bir de ilaçların yan etkileriyle uğraşmanız gerekebilir. Bir fıkra var. Hastanın birisi doktora gidiyor. Göz ağrısından yakınıyor. Doktor soruyor, en çok ne zaman oluyor? Çay içerken oluyor diyor. Çay bende göz ağrısı yapıyor diyor. Göz filmi çekiliyor, kafa tomografisi çekiliyor. Göz muayenesi yapılıyor. Bir şey bulunamıyor. Hastanın gözü gayet sağlam, sağlıklı ama şikayete devam ediyor. Çay içerken gözü ağrıyor. Doktor en sonunda diyor ki, size bir çay ikram edeyim, buyurun şurada bir çay için. Gene ağrıyacak mı bakalım. Hasta çay şekerini atıyor, karıştırıyor. Bir yudum alırken çay kaşığı gözüne batıyor. Ha işte ağrıdı diyor. Doktor reçete yazıyor. Bundan sonra çay içerken kaşığı önceden çıkartırsınız. Şimdi şaka bir yana, gerçekten de bir takım hastalıkların, rahatsızlıkların altında yaşam tarzıyla ilgili sorunlar yatıyor. Bizim bir takıntımız var. Tamam, kıymetliyiz, kıymetlisiniz. Sorunlarınız da önemli. Ama sorunlarımızın çözümü, cevaplar şatafatlı değilse sanki önemli değilmiş gibi ya da doğru çözüm değilmiş gibi algılama yanlışına düşüyoruz. Fıkradaki hastanın gözü ağrıyor. Bu bir şikayet. Ağrısı da gerçek. Ama Tomografilik, ilaçlık, iğnelik, serumluk, ameliyatlık bir sorun değil. Sadece bardaktan kaşığı çıkartması gerekiyor. İnanın hayatımızda pek çok sağlık sorununun arkasında çay içerken kaşığı bardaktan çıkartmakla çözülebilecek sorunlar da var. Şatafatlı olmayan son derece basit çözümler ve cevaplar da var. Doktor House dizisi vardı. Orada bir sahne. Astım hastası Doktor House'a yakınıyor. Verdiğin ilaç hiçbir işe yaramadı. Nefes darlığıma iyi gelmedi. Doktor House onu dinliyor dinliyor. Verdiğim ilacı kullandınız mı diye soruyor. Evet diyor kadıncağız. Doktor House soruyor kadına. Peki nasıl kullandınız? Gösterir misiniz bana ilacı diye soruyor. Ona inhaler reçete edilmiş. Fıs fıs diyoruz halk arasında. Sıkılır ve derin bir nefes çekilir. Ki solunum yollarına etki etsin, nefes darlığını çözsün diye. Kadıncağız çantasından çıkartıyor inhalerını ve sıkıyor. E buyurun size başka bir çay kaşığı hikayesi. Sadece iletişim problemi. O kadına belki de hiç kimse o inhaler'ı nasıl kullanacağını tarif etmedi. Ne oldu? Verdiğin ilaç işe yaramadı. İletişim deyip geçmeyelim. Demek ki sağlık bakım hizmetlerinde iletişimin bile çok büyük önemi var. Bazen biz yeteri kadar tarif edememiş olabiliriz. Tarif etmeyi unutmuş olabiliriz. Sizin dikkatinizden kaçmış olabilir. Son derece basit iletişim problemleri yüzünden teşhis ve tedavide hatalar yapılabilir. Bu ideal sağlık bakım hizmetinin önündeki en büyük engel nedir? Zaman. Düşünün, hekim poliklinik yapıyor. Onlarca, belki yüzlerce hasta. Her biri hastaneye gelip hekimle görüşmek, muayene olmak ve derdine bir çözüm bekliyor. Günün saati belli. Hasta sayısı belli. Böldüğünüz zaman hasta başına beş ila on dakika arasında bir süre düşüyorsa bu süre içerisinde hastanın hem biyolojisini hem psikolojisini hem de sosyolojisini tam anlamıyla değerlendirmek mümkün olmayacaktır elbette ki. Peki bize düşen nedir? Ne yapalım? Bu kadar zaman düşüyor. Elimizden gelen budur. Böyle devam edeceğiz yerine sağlık bakım hizmetlerini hem hastalar açısından hem de sağlık çalışanları açısından daha ideal hale nasıl getirebiliriz tartışmamız gerekir. Biyopsikososyal sağlık modeli üzerine eğitimlerimizi arttırmamız sağlık çalışanları açısından bir pratiklik kazanmayı sağlayabilir. Televizyonlardan, okul eğitimlerinden yararlanarak sağlık çalışanı dışındaki halkın sağlığa yaklaşımını belirlemek, yönlendirmek ve böylece belki muayene süresini daha verimli değerlendirmek mümkün olabilir. Teknolojinin nimetlerinden yararlanarak süreci hızlandırmak da mümkün olabilir.